Standardın birinci maddesi kapsam maddesi. Bu standart aşağıdaki durumlarda bir kuruluşun kalite yönetim sistemini karşılaması gereken şartları kapsar diyor. Müşterilerin ve yasa koyucu mevzuat şartlarının, yani kanunlar veya mevzuatların, yönetmeliklerin şartlarını karşılayan ürünü düzenli olarak bir kuruluş sağlamak için yeteneğini göstermek istiyorsa, yani bunu kanıtlamak istiyorsa bu standardı kullanabilir. Örneğin gıda sektöründe çalışan bir kuruluş olsun. Bu kuruluş ürün ve hizmetler üretiyor olsun. Ürettiği ürün ve hizmetlerin yasal şartlara uygun olduğunu kanıtlamak zorunluluğu olacaktır. Dolayısıyla bu zorunluluğu göstermeye yönelik ISO 9000'i kanıt olarak, ISO 9000'in şartlarını uygulayarak kanıt olarak kullanabilir. Böyle bir ihtiyacı karşılayabilir. Kuruluş kendini sürekli geliştirmek istediğinde, yani sürekli geliştirerek müşterisini memnun ederek daha fazla müşteriye hizmet etmek istediğinde yine bu standardın şartlarını altyapı olarak kurup buradan yararlanabilir. Bu standardın bütün şartları küçük veya büyük, kuruluşun bu boyutu hiç fark etmez uygulanabilir. ISO 9000'den bahsediyoruz. 16949'da da benzer bir durum var ama 16949'da tabii ki biraz daha kuruluşun belirli bir ölçeğe gelmesinde yarar var. Çünkü çok detay uygulama var. Bu detay uygulamaları yapabilecek şartları karşılamaya yönelik olarak süreçleri çalıştırması gereken insanlara ihtiyaç var. İnsan kaynağına. Bu insan kaynağı olmadan 16949'u uygulamak çok zor olur. Ama ISO 9000'de böyle bir durum yok. 5 kişilik bir organizasyon da ISO 9000 alabilir. 100 kişilik, 1000 kişilik bir organizasyon da ISO 9000'i uygulayabilir. İkisi arasındaki önemli fark uygulamalardaki detay olacaktır ve çalışanların buradaki katkıları olacaktır. Kullanılan kaynak miktarının fazla olması veya az olması burada önemli parametre olacaktır. Ama maddeler aynı olacaktır ve bu maddelerdeki çıktılar da benzer sonuçlar üretecektir. 1.1 kapsam maddesi ISO 9000'in ilave maddesi, 16949 olarak otomotivin ilave maddesidir. Sol üst tarafta görüyoruz, IATF 16949 logosu yer alıyor. Bu 16949 logosunu, IATF logosunu gördüğümüz her yerde bu madde ilave madde olacaktır. Eğer bu maddeyi görüyorsak ilave, görmüyorsak ISO 9000'in maddesi olarak görmemiz gerekir, algılamamız gerekir. Şimdi bu madde IATF'nin maddesi. Ne diyor? Bu standart aşağıdakiler için kalite yönetim sistemi gerekliliklerini kapsar diyor. Yani 16949 standardı tasarımı, geliştirmeyi, üretimi, montajı, servisi, otomotivle ilgili ürünleri Ve ilave olarak bu son dönemde eklendi. Bütünleşik yazılımları, yazılımların tasarımı, üretimini de kapsar. Bütünleşik yazılım nedir? Parçaya entegre edilmiş yazılımlardır. Otomotiv sektöründe bu son dönemde çok yoğun bir şekilde görüyoruz bunu. Dolayısıyla bunu da üreten kuruluşlar ve onların süreçleri de 16949 gerekliliklerini karşılıyor olmalıdır. İkinci madde atıf yapılan standartlar ve veya dokümanlar maddesi. Burada sadece ISO 9000 kalite yönetim standardına temel prensipler ve ek sözlüğe atıfta bulunuluyor. Buradaki belirtilen kavramlar ISO 9000 uygulayıcıları tarafından bilinmesi gereken ve eğer merak edilirse başvuru yapılarak bu dokümana, bu standarda bakılarak kavramların açıklamalarına ulaşmak mümkün olabiliyor. Yine IATF'in ilave maddesi, yine logo görüyoruz. Kural koyan ve bilgilendirici referanslar 2.1 maddesi. Burada kontrol planının içeriğinden bahsedildiği vurgulanıyor ve ek B'de ise bir kaynakça yer alıyor. Referanslardan bahsediliyor. Üçüncü madde ISO 9000'in maddesi. Dikkat ederseniz IATF'in logosu yok. Burada ISO 9000 2008 versiyonu ile 2015 versiyonu arasında bazı kavramlarla ilgili olarak anlayış değişikliği ortaya çıktığı için karşılaştırma yapılmış. Ürünler yerine artık bu standartta ürünler ve hizmetlerden bahsediliyor. Hariç tutma kavramı artık bu standartta kullanılmıyor. Yönetimin temsilcisi kavramı artık bu standartta yer almıyor. Buna benzer görevler var ama yönetimin temsilcisi görevi tanımlanmıyor. Eskiden yönetimin temsilcisi yönetimin asli görevlerini üzerine alır. Kalite yönetim sisteminin uygulanmasındaki tüm liderliği kendisi yürütürdü. Şimdi tabii bu standardın şu anki revizyonun felsefesine aykırı. Herkesin kendi sorumluluğunu kendisini üstlenmesi ve liderlik yapması gerekir. Dolayısıyla yönetimin temsilcisinin bu görevi yapmasına gerek kalmıyor artık. Hatta denetimler, belgelendirme denetimleri veya iç denetimleri liderler, yani yönetim, örneğin tepe yönetime gidip ilgili denetçilerin yapması gerekiyor. Eskiden yönetimin temsilcisiyle de bu iş yürütülüyordu. Hatta neredeyse ruhu duymuyordu tepe yöneticilerin. Artık tepe yöneticilerin kendi sorumluluklarını üstlenmeleri ve yönetimin temsilcisine atadıkları o görevleri kendilerinin yürütmeleri gerekiyor. Örneğin yönetimin gözden geçirme toplantılarını kendileri yapmaları, takip etmeleri, destek vermeleri, kaynak ayırmaya yönelik faaliyetler yapması, bu tabii önceki standartta da yine belirtiliyordu. Ancak şimdi bu görev asli görevi ve bu asli görevini idrak ettiğini, standarda uygun olarak, dokümantasyonlara uygun olarak idrak ettiğini yöneticilerin göstermesi gerekiyor. Dokümantasyon, kalite el kitabı, dokümante edilmiş bilgi, prosedürler, kayıtlar gibi kavramlar vardı ISO 9000'in 2008 versiyonunda. Şimdi bu kavramlar yerine bir tane kavram var, o da dokümante edilmiş bilgi.
Dikkat ederseniz kalite el kitabı diye bir kavram özellikle vardı. Şimdi kalite el kitabına gerek yok. 9001'in 2015 versiyonunda kalite el kitabı ihtiyacı yok. Tabii burada geçmişte kalite el kitabı hazırlamış kuruluşlar kalite el kitaplarını iptal etmeyebilirler. Devam ettirebilirler. Yani varsa fazla doküman göz çıkarmaz diyebiliriz. Dolayısıyla kalite el kitabını iptal etmeyebiliriz. Hatta uygun şartlarda revize edip kullanmaya devam edebiliriz. Hatta 16949'da kalite el kitabı gereklilik olarak yer alıyor hala. Onun için özellikle 16949 uygulayanların kalite el kitabını iptal etmemeleri zaten gerekir. Çalışma ortamı yerine proseslerin işletilmesi için çevre kavramı var artık. İzleme ve ölçme donanımı yerine, yani ölçü aletleri yerine izleme ve ölçme kaynakları diyoruz artık. Satın alınmış ürün yerine dışarıdan tedarik edilen ürün ve hizmetler diyoruz. Tedarikçi kavramı yerine de dış tedarikçi diyoruz. Demek ki tedarikçi dediğimizde iç tedarikçi de anlayabiliriz. İç süreçlerin tedarikçisi olarak anlayabiliriz. Burada dış tedarikçi deme ihtiyacı duyuyoruz. ISO 9000'in yeni versiyonunda dış tedarikçi diyoruz.